Kaldır, kaldır. Burnun görünüyor.
Hadi Hüsnü gel, tamamız.
Burunlar? Evet, tamam.
Baba acıktım ben.
Sabredin oğlum. Sabredin. <sighs> Evet. Evet. Tamam. Tamam. Evet, tamam. Hadi başlayın.
Ha. Ay.
Koy kızım.
Acıktı çocuklar. Getir oğlum.
Bu önlemleri almak zorundayız tabii ki.
Heh. Afiyet olsun. Getir Hüsnü.
Çünkü bu önlemleri almazsak ne olur?
Heh.
O hani sokaklarda gördüğünüz koronavirüs fotoğrafları var ya, hani böyle vantuzları var.
Deniz kestanesi gibi.
Ha?
Ay.
Evet. Deniz kestanesi gibi. Hı, aynı deniz kestanesi gibi oğlum. İşte o deniz kestaneleri bizim içimizdeki hücreler var ya çocuğum, içimizdeki hücreler var ya, siz biyoloji dersinde görüyorsunuz onları zaten. Küçük küçük odacıklar var. O küçük küçük odacıklara biz hücre diyoruz. O hücrelerin içine girdi o kestane benzeyen virüs. Onlar var ya, onlar benim içimde böyle fırıldak gibi döndüler oğlum. Fırıldak. O kestaneler var ya, fırıldak gibi.
Baba, her akşam böyle mi olacak? Abartmadık biraz.
Ben bu işi dibine kadar yaşadım oğlum. Yoğun bakımda neler geldi benim başıma biliyor musunuz siz? Ha? Allah başa vermesin, Allah.
Ay, babam haklı. Ben akşama kadar neler görüyorum.
Ay.
Ya baba daha geçen gün bütün mahalleyi karantinaya aldılar ya. Ha? İyi misin? İyi misin?
Şimdi beni iyi dinleyin. Çocuklar bakın, bu işin şakası yok. Tedbiri elden bırakmayacağız. 2 saatte bir ateşler ölçülecek. Dezenfektan sıkılacak. Eve girip çıkanlar kontrol edilecek. Eve yabancı kimse mümkün olduğunca alınmayacak.
Ay.
Ne yapacağız? Sürekli evde kalacağız.
Baba, artık yesek mi?
Ye kızım, yiyebilirsin, yiyebilirsin hadi.
Ye çocuğum ye.
Hadi afiyet olsun. Nazike, sadece bu tavuk pilav mı var ya?
Dur tavuk koyayım. Gelmemiş mi tavuğundan?
Ne be?
Niye itiraz
Sadece
Ne dedim ya?
ediyorsun?
pilav var bunda ya.
Niye itiraz ediyorsun?
Koy kızım, koy da.
Dur.
Çorba morba yok mu ya?
Vereceğim Hüsnü, vereceğim, dur.
Tamam, tamam, yeter, yeter, yeter.
E bir koyma.
Tamam, tamam kızım yeter.
Ay Allah'ım.
Eline sağlık Nazike.
İçecek bir şey yok mu ya?
Al cacık. Kalkar ya.
Al oğlum, al git kalk.
Kalk. Dolapta.
Kalk kendin al, dolaptan al.
Kalk kalk.
Su var.
Ah.
Ama nereden? Buradan mı yiyeceğiz?
Ay. Kase getireyim.
Ya buradan yenir mi ya? Herkesin kaşığı buna gelip 2 defa tadım yapılır mı bunda ya?
Aklımı aldın aklımı. Ateş ölç bilmem ne. Akıl mı bıraktınız insanda?
Ya cacık ya. Herkese aynı cacık olur mu ya?
Hah. Kase.
Tamam işte.
Anlaşıldı. Birkaç saat sonra operasyona başlıyoruz. Mesut abiler sahada.
Rıza Baba ne zaman hazır oluruz diye soruyor.
Hepimiz hazır sayılırız. Yalnız bu dosya Engin abinin. Hiçbirimiz onun kadar vakıf değiliz meseleye.
Halledeceğiz bir şekilde. Aa müdürüm.
Ya bana bu kadar ihtiyacınız olduğunu bilmiyordum arkadaşlar.
Müdürüm siz...
Hoş geldiniz.
Abi senin ne işin var burada?
Abi sen daha yatacaktın hani?
Gelmem şartlı arkadaşlar. Bu operasyon önemli biliyorsunuz.
Sağlığından da mı önemli?
Sağlığım iyi baba. Doktordan da izin aldım. Eğer senin de müsaaden olursa başladığım işi sürdürmek isterim.
Ne diyeyim Engin? Sana helal olsun. Pekala. Hadi. Yapın hazırlığınızı çocuklar. Komuta Engin'de.
Tamamdır baba. Hadi arkadaşlar toplantı odasına. Telsiz bağlantısında sorun yok değil mi?
Yok müdürüm. Biz onları duyuyoruz, onlar da bizi duyuyor.
Bakın bu operasyon için haftalardır uğraşıyoruz. O yüzden teknik aksaklık istemiyorum, tamam mı?
Keşke biz de gitseydik.
Bence de. Yani arkalarında destek yok. Ya adamlar kalabalık gelirse?
Hallederler merak etme.
Bakın, kalabalık gitseydik şüphe çekerdik. Operasyon daha başından elimizde patlardı. Benim de içime sinmiyor ama böyle olmak zorunda.
Kolay gelsin çocuklar. Oturun, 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 dağılmayın.
Buyurun.
Ne durumdayız?
Plan dahilinde ilerliyoruz Rıza Baba.
Dikkat et kendine, aklım sende kalmasın.
Of be, yaşlandın ha. Vallahi yaşlandın.
Ha, sen genceciksin sanki. Canımı sıkma benim. İşine bak.
Tamam usta tamam, merak etme. Hadi eyvallah.
Yurt dışından gelecek uyuşturucunun İstanbul'daki ayağını tespit ettik. Mesut bağlantıyı kurdu. Ve şu an satıcılarla buluşuyor.
Abi geldi.
Merhaba Polat kardeş.
Hem çağırıyorsun hem bekletiyorsun. Böyle mi iş yapacağız?
Anca. Yalnız olacaktın hani? Bu arkadaş kim?
Kimse kim, uzatma. Anlat hadi, niye çağırdın?
Mesut adamlarla buluştu.
Adamlar mı dedin?
Adamlar evet, anlaşılan iki kişi gelmişler.
Bu hoşuma gitmedi hiç.
Tetikte ol Hüsnü.
Anlaşıldı.
Açığa veriyorum.
Avrupa'dan mal getirecek misiniz? İstanbul'a inecekmiş. Allah bereket versin.
Sen nereden duydun?
Boş ver orasını. Diyorum ki beraber çalışalım. Nakliyeyi bize bırakın. Yani biz dağıtalım, siz yorulmayın. Kafanız rahat olsun.
Vallahi malın talibi çok kardeş.
Ama bizim gibi sağlamı yok. Gramını zayi etmem. Benden sana garanti.
Yapma ya.
Patrona anlat bunları. Her kimse artık. De ki ona. Bizden iyi ortak bulamaz.
Sen patron kim biliyor musun?
Onu sen söyleyeceksin.
Bilmiyorsun demek. İyi, bilme zaten.
Herifi ikna et Mesut. Bize patron lazım.
Sen beni görüştür patronla. İş olursa sana açıktan 100.000 dolar. Tamam mı? Ama yalnız bugün cevap isterim. Evet mi hayır mı diye.
100.000 ha? Vallahi ağzından bal damlıyor. Dur bir konuşalım hele patronla.
Konuş tabii konuş. Ha, parayı keş verecekmiş de. Zaten limana gelecek mal. Hemen bugün yaparız alışverişi.
Ne dedin?
Eyvah.
Liman demeyecekti, ağzından kaçırdı ya.
Liman mı dedin sen?
Şşş! Tamam oğlum dedim de ne olacak yani?
Malın denizden geleceğini nereden biliyorsun? Ne ayaksın oğlum sen?
<laughs> Ya saçmalama ya, saçmalama ya. Allah Allah.
Burası karıştı Rıza Baba.
Hüsnü müdahale et çabuk, çabuk.
Anlaşıldı.
Paranoyak mısın lan? Lan kafayı mı yedin? İndir şu silahı.
Devlet misin lan sen? Polisle mi çalışıyorsun he? Kimsin lan sen?
Lan deli deli konuşma, çek şunu.
Lan ne oluyor?
Başka kimse var mı?
Yok usta yok. Bu ikisi var.
Allah cezanızı versin.
Kes lan kes. Gebertmediğime dua et. Kapa çeneni.
Merkez burası tamam. İki şüpheli de etkisiz.
İşimiz bitmedi. Malın esas sahibini ve teslimat yerini öğrenin çocuklar.
Hüsnü, şu adamları konuşturun. Anlattırın ne biliyorlarsa. Kaybedecek vaktimiz yok.
Anlaşıldı tamam. Polat, bana bak. Kime çalışıyorsun söyle. Derdimiz seninle değil, patronunla.
Patronum falan yok benim.
Senin yalanına başlarım lan. Demin kafama sıkıyordu, şimdi salağa mı yatıyorsun lan?
Canım acıyor, ambulans çağırın bana.
Yok ulan öyle bedavadan ambulans falan.
Bak oğlum, istediğimizi verirsen sana söz ambulans çağıracağım. Ama eğer konuşmazsan...
Konuşmazsan yanlışlıkla tetiğe basarım, sonra da kaza oldu derim. Ben yırtarım ama sen ölürsün, tamam mı aslanım?
Yani karar senin. Ya öleceksin ya kalacaksın.
Tamam be tamam. Lanet olsun. Mal Özcan'ın malı.
Hangi Özcan lan?
Özcan Şanver.
Ne dedi bu?
Tekrar et bakayım.
Özcan Şanver.
Özcan Şanver.
Bu isim bana tanıdık geliyor.
Uyuşturucu davalarında adı hep geçer bu adamın. Ama ne delil ne şahit. Asla kanıtlanamaz bu işlerle bağlantıları. Bir şekilde hep kurtarır yakasını.
Belki de bu sefer kurtaramaz.
Bu iş gitgide büyüyor. Neredeydi, ne yapıyordu en son bu Özcan öğrenmemiz lazım.
Hemen sordururum müdürüm. Ama galiba yurt dışındaydı en son.
Demek ki dönmüş.